iki bin on yılında Antalya'da kurulan Y G Mimarlık, Mobilya, Mimari ve İç Mimari tasarımının yanı sıra mobilya üretiminde de profesyonel çözümler sunmaktadır. iki bin on beş yılında organize sanayi bölgesinde kurduğu üretim tesisiyle faaliyetlerini genişleten firma, tasarımdan montaja kadar tüm süreçleri tecrübeli kadrosuyla yönetmektedir. Yönetim Kurulu Başkanı Yasemin Özen Gökçe ile gerçekleştirdiğimiz röportajı hep birlikte izliyoruz.
Y G Mimarlık Mobilya, iç mimari projelerinden mimari tasarımlarına, mobilya uygulama ve üretim süreçlerine kadar geniş bir alanda yüksek kaliteli hizmet sunan, sektörün lider firmalarından biridir. Yenilikçi yaklaşımı, modern tasarımları ve mükemmelliyetçi iş anlayışıyla her projeye değer katmaya devam eden firma, uzun yıllara dayanan tecrübesi ve güçlü vizyonuyla sektördeki en prestijli isimlerden biri olmayı başarmıştır. Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Yasemin Özen Gökçe, Y G Mimarlık Mobilya'nın başarı hikayesini ve sektördeki geleceğe dair hedeflerini bizlerle paylaşıyor.
Yasemin Özen Gökçe ben, mesleğim mimarlık. iki bin on yılından beri e, mobilya sektöründe hem mimarlık hem mobilya sektöründeyim. E, Organize sanayi bölgesinde fabrikamız var, üretim yapıyoruz. Hem sabit mobilya işlerimiz var otellere hem de bahçe mobilyalarımız var.
Y G Mimarlık Mobilya, sektöre ilk olarak mimarlık hizmetleriyle adım atmış ve kısa sürede kalite anlayışıyla dikkat çekmiştir. Yıllar içinde hızla büyüyerek mobilya üretimine geçiş yapan firma, hem tasarım hem de üretim alanlarında sunduğu yenilikçi çözümlerle sektördeki konumunu pekiştirmiştir. Bugün iç mimari projelerden mobilya üretimine kadar geniş bir yelpazede her bir projesine özgünlük ve zarafet katmaktadır.
Mimarlıkla başlandı. Kendi mesleğim mimarlık ve iç dekorasyonla başlandı. Etap etap bu gelişti tabii, iç mimarlık yapınca mobilya sektörüne girme gereği duyuldu. Sonrasında e, mobilya sektöründe işlerimiz olmaya başladı. Başka firmalarla çalışırken dedik kendimiz yerimizi açalım ve e, üretim yapalım istedik. Üretime geçelim, bir, bir fiil içinde olalım her şeyin istedik. E, o yüzden organize sanayi bölgesinde bir fabrikamız var. Orada başladık iki bin on on dört yılından beri de organize sanayi bölgesindeyiz. Birebir her şeyin mutfağından geldiğimiz için, hani mimarlık olarak, iç mimarlık olarak mutfaktan geldiğiniz için onun son noktasında da sürekli etap etap takip ettiğimiz için bunların devamı böyle sonrasında mobilya olarak gerçekleşti.
Yasemin Özen Gökçe, mimarlık ve iç mimarlık alanlarındaki derinlemesine bilgi birikimi ve deneyimlerinin sundukları hizmetlere önemli bir katma değer sağladığını vurguluyor. Bu kapsamlı tecrübeler, projelerinde daha yaratıcı ve işlevsel çözümler geliştirmelerine olanak tanırken, aynı zamanda müşterilerinin her türlü isteğini ve ihtiyacını eksiksiz bir şekilde karşılayabilmelerini sağlıyor.
Detay çözümlerimiz çok rahat çıkıyor ve müşterinin her türlü isteklerini karşılayabiliyoruz, arzularını, taleplerini karşılayabiliyoruz. Çünkü ekibim de var benim, mimarlık, teknik ekibim de var. Bunlarla üretim, imalat çok rahat ilerleyebiliyor ve direkt müşterinin son noktadaki müşterinin istediği her şey ellerine geçmiş oluyor.
Y G Mimarlık Mobilya, sektördeki geniş tecrübesi ve alanında uzmanlaşmış dinamik ekibiyle her projede fark yaratıyor.
Beyaz yakalılarımız illaki var. Teknik ekibim kuvvetli, mimar ve iç mimarlardan oluşuyor. Mavi yakalılarımız da zaten mobilya sektöründe altmış kişiyiz şu an ekip olarak. Otel işleri yapıyoruz onlarla bir kısımda, bir kısımda bahçe mobilyaları işleri yapıyoruz. Proje bazlı çalışıyoruz genel olarak fabrika olduğu için.
Y G Mimarlık Mobilya, sektördeki liderliğini pekiştirmek için sürekli yatırımlar yaparak kendini her geçen gün daha da ileriye taşıyor. Makine parkurunu yenileyip geliştirerek üretim süreçlerini daha verimli ve yüksek kaliteli hale getiriyor.
Tabii ki yatırım oluyor. Fabrikayı sürekli geliştirmeniz gerekiyor. Makine parkurunu geliştirmeniz gerekiyor. Kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Bir sonraki ihracatınızı daha da ilerletmek, belli noktalara ihracat yapıyoruz ama niye daha fazlasına yapmayalım gibi. Sürekli bir arayışımız var, sürekli bir vizyon arayışımız var, sürekli bir ilerleme hedeflerimiz var. Fabrika demek, imalat demek zaten hep bir ileriyi düşünmek demek. Hani yerinizde sayamazsınız. O anlamda çok planlarımız oluyor ve geçirdiklerimiz oluyor. Önümüzdeki geçireceklerimiz illaki oluyor.
Y G Mimarlık Mobilya, Atalea Furniture markası altında bahçe mobilyaları konusunda da sektördeki iddiasını ortaya koyuyor. Yüksek kaliteyi ve zarafeti dış mekanlara taşıyan firma, Atalea Furniture markasıyla her bahçeye özel tasarımlar ve eşsiz çözümler sunuyor.
Evet, Y G firması, Y G Mimarlık Mobilya firmasıyla bir çıkışımız var ama Atelier Furniture markamız var. Bunu hem toptan hem parakende olarak satış yapabiliyoruz. Parakende de belli noktalarda internette, sosyal medyada satışlarımız var. Toptanda da proje bazlı satışlarımız fazlasıyla oluyor. Bayilik sistemi olsun, İşte otel ekipman, otel olsun. Bu tür toplu satışlarımız da oluyor atölye.
Y G Mimarlık Mobilya, üretim sürecinde kaliteye her zaman büyük bir özen gösteriyor. Ham madde seçimindeki kaliteden asla ödün vermeyen firma, yalnızca dayanıklı ve uzun ömürlü malzemeler kullanarak her ürünün yüksek standartlarda olmasını sağlıyor. Kaliteye verilen bu kesintisiz önem, her projede hem estetik hem de fonksiyonel mükemmelliyetin ortaya çıkmasını garantiliyor.
Ham maddemiz bizim İreko. Yani zaten en iyisi tik ve sonrası İreko. Biz bundan ödün vermiyoruz açıkçası. Başka bir malzeme, ham madde kullanmak istemiyoruz. Çünkü o ileriki kullanıma, yani son kullanıcıya girdiği zamanki gelen tepkilerden çok rahatsızız. O yüzden İreko çok uzun ömürlü ve kaliteli. Yani yedi yıla kadar garanti verebiliyorum firmam adına. Ve bunların yıllık rutin bakımlarını, ahşap çalışan bir malzeme, ahşap doğal bir malzeme ve illaki çalışan bir malzeme. Bunları yıllık bir bakıma girdiğiniz zaman ve ömür, bir ömürlük aslında, yedi yıl ben garanti veriyorum firma olarak ama aslında ömürlük üretiyoruz biz. Bu da benim hem müşteriye karşı olan sorumluluğumu yerine getirmiş oluyor, hem de sonrasındaki oluşacak handikapları engellemiş oluyorum.
Y G Mimarlık Mobilya, bahçe mobilyalarında geniş bir ürün yelpazesi sunuyor. Firma, proje bazlı çalışmalarda yaparak her müşterinin özel ihtiyaçlarına hitap eden özelleştirilmiş ürünler tasarlıyor.
Şezlonglarımız var. Genelde oteller bunu tercih ediyor. Birçok çeşitli şezlonglarımız var. Koltuk takımlarımız var. Masa sandalye takımlarımız var. Rahat işte bahçe için bahçe berjerlerimiz var. Böyle çeşitli ürünlerimiz var. Tabii bir kısmını burada yayınlıyoruz. Ama proje bazlı çalıştığımız için de gelen mesela çalıştığımız partnerlerimizle onların proje bazlı geldiklerinde onları da üretebiliyoruz. Çünkü biz fabrikayız, her türlü ürünü üretebiliyorum. O yüzden de benim ürün skalam sürekli artıyor aslında. İhtiyaca göre skalam artıyor.
Y G Mimarlık Mobilya, bahçe mobilyalarındaki geniş ürün yelpazesiyle dikkat çekerken, aynı zamanda ihracatını geliştirme konusunda da kararlı adımlar atıyor.
Ben Antalya firmasıyım. Antalya organizedeyim ben. Ve Antalya zaten yeterince hani iç piyasada e, otel, binlerce otel olduğu için hani orada ben rahatlıkla bir kendimi ifade edebiliyorum. Rahatlıkla üreti şeye ulaşabiliyorum hani hizmete. Ama tabii ki ihracatta da ulaşmak istiyorum. Çünkü benim ürünlerimin çoğu zaten demonte ürünler, kutulu ürünler. Ee, Birkaç noktaya ihracatımız oldu ve bunu geliştirmeye de çalışıyoruz.
Yasemin Özen Gökçe, katılmış oldukları İstanbul Mobilya Fuarı'nı değerlendiriyor.
Çok değerli buluyorum. Ürünün bir kere yani markamın bilinirliği açısından çok faydalı. Ben şu an ikinci fuarım burası benim ve burası gerçekten önemli. Tabii yani ilk, ilk günler ama gayet güzel beklentilerimi karşılıyor şu an. Görüşmelerimiz çok verimli geçiyor. E, yabancılara rahatlıkla, ihracat konusunda rahatlıkla ulaşabiliyoruz. Onlar bize ulaşabiliyor. Güzel, güzel bir fuar geçiyor.
Y G Mimarlık Mobilya, ahşap malzemenin zamansız ve klasik şıklığını her tasarımına yansıtarak doğallığı ve estetiği bir araya getiriyor. Ahşabın kalitesi ve dayanıklılığı zamanla değer kazandığı için her üründe uzun ömürlü ve zarif çözümler sunuyor.
Ahşabın modası geçmez. Ahşabın o sıcaklığı geçmiyor. Ve ben İrako ürettiğim için İrako bir renk kabul etmiyor. Benim tek rengim var, ahşap ve İrako'nun kendi rengi. Ben doğal tik yağımı sürdüğüm zaman o kendi e, zamanla kendi rengini buluyor ve çok hoş bir rengimiz oluyor. Ben o renklendirmedir, e, o konsepttir, bunları ben minderlerle sağlayabiliyorum. E, ve kullanıcının isteğine göre her rengi kullanabiliyorum ve çok güzel bir konseptler çıkabiliyor. Ahşap zaten temeli olduğu için onun üzerine ne koysanız her şey yakışıyor. Ve o da müşteriye böyle ulaşabiliyoruz yani.
Y G Mimarlık Mobilya, kaliteli bahçe mobilyalarını hem kendi web sitelerinden hem de çeşitli e-ticaret platformları üzerinden kolayca erişilebilir hale getiriyor. Müşterilerine ürünlerini rahatça inceleme ve satın alma imkanı sunarak online alışverişin sunduğu kolaylıkları en iyi şekilde kullanıyor.
Hem kendi sitemiz var Atelier Furniture diye. Bir de e-ticaret platformlarında çoğunda da biz varız zaten. Oradan da bize rahatlıkla ulaşabilirler parakende kısmında.
Y G Mimarlık Mobilya, sektördeki güçlü paydaşlarıyla büyümeye devam ederken yeni işbirliklerine açık bir yaklaşım sergiliyor.
Bayilerimiz var. Şu an hali hazırda bir beş tane bayim var zaten. E, otellerle zaten sürekli irtibat halindeyim. Yani Antalya firması olduğum için zaten oteller benim birinci hedef müşterim, potansiyelim. O yüzden otellerle sürekli çalışıyoruz zaten. Bayiler de devam ediyor.
Yasemin Özen Gökçe, gelecek hedeflerinden bahsederek sözlerini sonlandırıyor.
Zaten bu fuarlara katılmamızın neticesi olarak artık biz yurt dışında var olmak istiyoruz ve markamın yurt dışında daha çok yerlere, birkaç noktada gittik belki ama daha çok gitmemizi istiyorum. Bununla ilgili çalışmalarımız sürekli olacak ve önümüzdeki beş yıl içinde neden dünyanın çoğu yerine benim ürünlerim Atelier Furniture olarak gitmesin? Hedeflerimiz bunlar aslında. Yeni ürün skalaları, yeni pazar yerleri.